Dolabımın içini düzenleyeceğiz. Evet, kırışık tişörtüm, makyajsız yüzümle hepinize merhaba. Bugün e, dolabımın içerisini düzenlemek istiyorum. Gömlekler, montlar, hırkalar hepsi aşırı karışık. Ben de düzenleyeceğim ve böyle düzenleme videolarını vesaire çok seviyorum. Belki siz de seversiniz benim videomu izlerken. Bir an önce zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. Uyandığımda inanır mısınız yatağımı bile yapmadım. Birazdan gösteririm. Çünkü kafamı kurcalayan dolabımın içi var. Benim kafamı bir şey kurcalıyorsa benim onu yapmam lazım. Diğer şeylere odaklanamıyorum. O yüzden bir an önce başlamak istiyorum. Şimdi dolabımın içerisine e, bir kısaca göstereyim size. Bir kısmını boşalttım. Aşırı sıkışık, hiçbir şey de bulamıyorum. Gidelim. <laughs> İşte yatağımın hali. Kardeşim de burada oyun oynuyor. Ee, bir kısmını çıkardım. Şimdi şöyle göstereyim. Aşırı karışık. Gömlek var, mont var, o var, bu var, hırka var. Çok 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 karışık. Hepsini düzenleyeceğim. Şu alt kısma mesela çantalarımı sokuşturmuşum. Üst kısmı pantolon ama o kısma da belki bir el atarım zamanım kalırsa. O zaman zaman kaybetmeden başlayayım. Şu an bir şey fark ettim. Benim aşırı az askım var. Belki de o yüzden de çok böyle üst üste sıkışık duruyor. Ama askı alana kadar idare edeceğim. Ee, yine üst üste yapacağım. Askı aldığımda da mesela ürünleri ayıracağım. En azından şu an gömlekler bir yerde, hırkalar bir yerde, montlar bir yerde şeklinde ayırabilirim dolabımı. Şu an boşalttım üst kısmı. Alt kısmında da çantalar vesaire böyle karışık bir durum var. Bir de bazamın altında çıkması gereken kalın montlar var. Artık havalar soğudu. Isındı diyecektim. <laughs> Soğudu. Onları da çıkarırım büyük ihtimal. Bakalım. Ya bilmiyorum. Onları bir kafamda ayarlamam gerekiyor. Çünkü bunların hepsini tekrar yine koysam düzenli bir şekilde yine sıkış tıkış olacak. Bir kafamda bir plan yapıp döneceğim. Annemlerin odasından iki üç tane askı çarptım geldim. Ee, önce montları asmakla başlayacağım. Çünkü montlar her türlü bu dolapta olacak. Yani asma kısmında olacak. O yüzden onları bir asayım. Onlar bir aradan çıksın en azından.
Ee, hırkalarımı şu üste koymayı planlıyorum. Çünkü burası dolup taşacak. Tekrar aynı sıkışık bir durumu, sıkışık <laughs> konuşamıyorum. Evet, gömleklerim şu an kan ağlıyor resmen. <laughs> Hepsini üst üste üst üste koydum. Bakalım. Şöyle. <laughs> Neyse artık. Askı alana kadar idare edeceğiz. Ki kesin burayı yaptıktan sonra ben üşeneceğim veya unutacağım. Almayacağım. <laughs> Aa, daha varmış. Daha gömlek varmış. Üstüne geçireceğiz yani, yapacak bir şey yok. Şöyle. Gayet de durdu yani. Sadece e, giyineceğim zaman içlerden bir gömlek giyineceğim zaman biraz sıkıntı çekeceğim. İnşallah gömlek çıkmaz derken şu an gömlek gördüm. Askı, askı kırılacak artık. Dayanamayıp intihar edecek diye çok korkuyorum. Ay. Daha yeni askıya yerleştiremem bu kadar gömleği. Fena durmadı. İnşallah ceket çıkmaz diyorum ve bunu üstüne geçiriyorum. Yakında işe başlama durumum var. Belki olumlu olursa. Eğer işe başlarsam bunların hepsi kalır. Hiçbirini yapamazdım. O yüzden şu an yapıp ertelememem daha fazla çok iyi oldu. Oh, yaptıkça içim açılıyor. Resmen gömleklerle sınanıyorum. Gömlek çıkıp duruyor. Ne yapacağım? Bir de bunun önü açılmıyor. Umarım. Of. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Neyse şunu asalım.
Ya böyle uzun hırkaların hastasıyım. Bu yıl çok fazla bu tarz kombin yapamadım ama yakın zamanda böyle uzun hırkalarla kombin yapmayı düşünüyorum. Bu arada sesim biraz gripli gibi çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın. Tabii inşallah gripimdir. Şimdi çantalarımı şu alta yerleştireceğim mecbur çünkü çok fazla yerim yok. Ay uzun uğraşlar sonucunda bitirdim sonunda dolabımı. Bayağı düzenli gözüküyor. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle montlarım bir yerde oldu artık. Hırkalar bir yerde. Hani elbiseler bir yerde. Ceketler bir yerde. Şöyle iç içe mesela deri ceketlerin hepsi bunun içinde oldu. Bayağı düzenli oldu. Artık aradığımı bulabileceğim. Şöyle kapşonları şuraya koydum. Zaten burada pantolonlarım var. En altta da pijamalarım var.
Every time we say goodbye.
Üzerimden koca bir yük kalktı diyebilirim. Bu işi başardığım için kendimi tebrik ediyorum. Yoruldum, bayağı yoruldum. Zaten grip gibi bir şeyim. İnşallah gripimdir. Bayağı yoruldum ama değdi. Artık aradığımı rahatlıkla bulabileceğim. Sizin de düzenlemeniz gereken yerler varsa kesinlikle ertelemeyin. Belki de iç huzursuzluğumuzun sebebi bu bile olabilir. Şu an bir rahatlama geldi bana. Bu tarz videoların devamını görmek isterseniz kanalımda destek amaçlı kanalıma abone olup beğenebilirsiniz videomu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.